Bu Ahu Gözlüm benim hayatımın bir çok enteresan tarafları tabii hikaye olarak. Bir de bu türkü başıma olay da açtı. Bir tehlike atlattık biz bununla, bu türküyle. Bilmiyorum, kısaca anlatayım isterseniz. Şimdi Eskişehir'de Yunus Emre şenlikleri yapılırdı eskiden. Çağırırlardı, giderdik biz de. Yine bir sene epey oldu buna, 20 sene kadar oldu tahmin ediyorum. Çağırdılar, gittik. Yarışma şekli değil de böyle programı uygulama şekliyle jüri de kurulmuş. Jüri yani böyle yani tertip komitesi. Onlar işte bizi çıkartıyorlar. Atışmada ayak verme falan hazırlamışlar. Sen çık, sen şunu yap, sen bunu yap falan. Onun için jüri onun için var böyle. Neyse bir arkadaşla biz atışma için çıkarttılar bizi. Çıktık, atışma yaptık. Aşık çok olduğu için fazla uzun şey yapalım. Bir atışma yapıp geri çekileceğiz. Yalnız jüri başkanı dedi ki ne? Feymani sen kalkma, öteki arkadaşın kalksın, sen kal yerinde dedi. Doğru dedik falan. Ben de ne olduğunu bilmiyorum tabii. Dedi ki ne, o Ahu Gözlüm türküsünün hikayesini kısaca anlat ve türküyü söyle kalk dedi. Ben de olur dedim. Kısaca anlattım işte şöyle oldu böyle oldu falan anlattım. Türkünün kısacası da şöyle. Fatma Hanım'a ben aşık oldum, o da bana aşık oldu. İstedik, babası verdi. Yani hikayenin kısa tarafı. Verdi, gelin alıcılar gittiler, aldılar, getirdiler. Eskiden damat gidip kendi alıp gelmezdi gelini. Damat evde bekler. Birkaç arkadaşıyla, sağdışlarla dediğimiz. Başkaları işte düğün davetleri giderler, alırlar gelirlerdi. O zaman da cip var, taksi falan yok o dönemde. Köylerde tabii. Birkaç tane cipine gittiler, gelini almışlar. Gel ben de arkadaşlarla işte bu evin bir mesela şurada bekliyorum. Şurada. Yol buradan şimdi bu tarafta gelinin köyü bu tarafta Fatma. Buradan geldiler. Öndeki gelin arabası cipin içinde ben de şurada duruyorum. Gördüm ama gelini arabanın içinde gördüm. Şuradan döndü. O evde eskiden bizim evimiz orası, bu yoktu o zamanlar. Şöyle gitti gördüm ama arkasından Kadirli tarafından gelen bir askeri araba girdi. Şurada yolun bu yolun ağzına durdu. Öbür arabalar giremedi. Onu orada bekliyor. O girdi. İçinde bir subay indi, bir komutan indi. Benim işte esas ismi Osman Taşkaya olduğu için Osman Taşkaya kim dedi? Ben de benim dedim. Ben şöyle sandım herhalde bir müsaade izin alınırken de bir noksanımız olmuş herhalde. Onun için veyahut da imza mıdır artık bir şey mi diyelim falan. O aklıma geldi. Benim dedim, gel dedi ifadem var dedi. Vardım. Ben arabaya bin dedi. Bindim ama geri çıktı. Gittik. Götürdü beni hapse attılar. Sorgu sual yok. 33 gün yattım.
33 gün yattım. Bir şey anladığımız yok tabii, bir sürü hikaye tabii uzun da aslında. 33 gün sonra yürü, yanlışlık olmuş, bir suçun yokmuş, hadi git dediler. Allah Allah. Ama gelinden de hiç haber alamadım. Neyse geldim, akşamüstü geldim. Şurada büyük bir tut ağacımız vardı. Burada oturuyor şimdi, millet toplandı. Köy hep toplanmış ama olay enteresan. Gelin gelmiş tabii, ben gelini indiğini görmedim ama. Şimdi abimin kızları var büyük delikanlı, 2-3 tane. Onlar hizmet ediyor gelenlere falan. Ben de bakıyorum böyle, oturuyorum şimdi şöyle bakıyorum, gelini görebilir miyim falan. O heyecanla şey yaparken de fark ettiler tabii arkadaşlar. Dediler ki ya gelin geldi sen gittin, sen geldin gelin gitti dediler. He, anladık ki bir iş olmuş tabii. Daha sonra annem dedi ki ne, kayınbaban işte olacak adam dedi ki ne dedi, ya ben mahpus yatacak adama kız vermem dedi. Kızını aldı gitti dedi. Olur. Ha çıktık, suçumuza iyi olmuş deriz, verir gene. Gittik tabii adam Kozan ilçesi var Adana'nın. Oranın Bucak köyü var. Kadirli sınırına. Oralıydı. Gittik neyse tabii sabah oldu, ben gittim. Vardım kayınbabama derim dedim. Vardım ki ne, evi de köyün dışında. Kapı pencere açık, sadece sinekler girip çıkıyor eve. Hiçbir şey yok. Adam gece buradan kızı götürdükten sonra bir gün gece kamyonu dayar eve, yükletir gider. Nereye gittiğini kimseye de demez. Akrabalarına gene söylememiş. Kime soruyorum bilmiyor diyorlar. Yakında komşu da yok. Görmemişler de. 2-3 sene aradım ben. Bulamadım. Adana'da bir arkadaşım vardı Hasan isminde. O köye geldi mi yanıma uğrar. Böyle sohbet ederdik. Yine bir geldi. Tabii düğünde o da varmış ki. Ama o da görmüşmüş yani. Dedi ki ne ya sizin eve gelen gelini ben Adana'da gördüm dedi. Neresinde, hangi mahallede dedim. Şimdi mahalle olsa kolay, gidip mahallede arar bulursun. Yok mahalle değil ya. Küçük saatimi orada gördüm. Adana'da zaten o zaman bir gezecek yer küçük saati var. Başka yeri yok ki ne. Bunu böyle anlatıyorum tabii şimdi sahnede böyle kısaca. Orada gördüm Hasan dedim valla orada bir adres değil. Mahalle olsa adres ama küçük. İstanbul'dan da gelse adam Adana'nın küçük saati var orada gezecek falan dedik neyse. Ama benim içimden tabii bir şeyler coştu. O şey. Aşk tabii bizi söyletmeye başladı ama ben saz aldım, ona da dedim şu kağıdı kalem al sen yaz ben söyleyeyim. Bu altı kıta aslında ve çok sanatlı bir türküymüş meğerse. Ben o zaman hiç fark etmedim. Nakarat yapıyorum sanıyordum. Çift kafiye işlenmiş.
Bu türküde akmadan gel, dökmeden gel, akmadan gel. İşte çekmeden gel, çıkmadan gel, yakmadan gel, yıkmadan gel falan. Çift kafiye işlemişim burada ben. Öyle değişik bir şey olmuş tabii. Bunu böyle anlattım işte Hasan aldı, ben de söyledim dedim. Hikaye de bitti, türkü de bitti, söyledim bitti. Neyse biraz sonra bir tabii yatmaya gideceğiz. Program bitti, 12 oldu. Otobüse bindik ama 30-40 kişi var aşık. Bindik otobüse gidiyor. Şehrin dışında bir misafirhane varmış, orada kalacakmış kız meğerse. Gidiyor şöyle bir ağaçlık yere vardık. Ben de ormanlık sandım. Meğerse yolun kenarında dikilmiş ağaçlarmış böyle. Gece öyle görünüyor. Oradan geçerken 15-20 tane genç yolun içine çıktı. Dur! O zaman da bu terör olayları çok şey. Erzurum'dan böyle Konya'ya gelen aşık arkadaşlar indirdiler. Hatta bir kurşuna dizdiler aşık arkadaşlar. Böyle öldü arkadaşlarımız. Aşık Rahmani, Ali Rahmani diye bir arkadaşımız vardı, vurdular. Vurun lan demiş, üstlerine hücumlamış o PKK'lılar, o zamanlar teröristlerin. Ona da dar adı vermişler hemen böyle, öldü. Biz öyle bir şey sandık ama herkes öyle sanmış. Sonra da konuşuyoruz tabii. Öyle bir korktuk ki ama şu bir aman bir aksilik yapma, daramasına biz dur dedik falan. Şöyle durdu ama kapı açıldı, içeri 5-6 tane genç bizden çıkıverdi. Ötekiler daha hala önünde duruyor otobüsün. Çıkıverdiler, şöyle bir baktılar. O Aşık Feymani kim dediler. Eyvah tamam ben mimliyim herhalde, beni vuracaklar dedim. Dedim ya içeride daramasın, benim diyeyim aşağı ineyim. Aşağı dararlarsa aşağıda öteki, çünkü ötekilerin niye suçu dedim yani suç benimse. Böyle düşünürken de düşündüm ve dedim ya şöyle ama herkese baktım şöyle küçüldük yani. Ben şöyle yaptım benim dedim. Ben elimi kaldım şöyle dedim benim dedim ama sesim zor çıktı. Şöyle baktılar. O hikayenin sonu ne oldu? Bu hikayenin sonu şurada duruyor dedim ya. <laughs> Orada bu hikayenin sonunu anlattırdılar. <laughs> Öyle bir korkat ama o anı bir yaşasan tabii ölüm artık. Saniyelik ölüm saniye dara da verecekler yani gibi. Biz öyle anladık yani. Bunu da anlatmış oldum size. Ahu gözlüm tut elimden, vazgeçmeden emelimden, aşkın beni temelimden, Yıkmadan gel, yakmadan gel. Aşkın beni temelimden yıkmadan gel, yakmadan gel. Derde salmadan başımı, noksan etmeden işimi, damla damla gözyaşımı dökmeden gel, akmadan gel. Damla damla gözyaşımı dökmeden gel, akmadan gel. Peymaniyim kaçma benden, gönül usanmadı senden. Ecel tatlı canı tenden, çekmeden gel, çıkmadan gel. Ecel tatlı canı tenden, çekmeden gel, çıkmadan gel.